Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün sizlere dana antrikottan sulu yemek tarifim var arkadaşlar. Geçen günden kalan dana antrikotum var. Onu ben değerlendirmek istedim. Bugün sulu yemek yapacağız. Elimde yaklaşık 250 gram ya 200-250 grama yakın dana antrikotum var. Tabii siz kuzu eti kullanabilirsiniz, dana eti de kullanabilirsiniz. Sonrasında sebze olarak arkadaşlar arpacık soğan veya arpacık soğandan biraz daha büyük arpacık soğan da kullanabilirsiniz. 2 adet ben havuç doğradım öncesinden. Patatesim var arkadaşlar. Siz kendinize göre ayarlarsınız onu. Birkaç tane de sivri biber ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Biraz da zeytinyağı ilave edeceğim ben. Baharat olarak arkadaşlar ben tuz, karabiber koyacağım. Kekiğim var. Bir çay kaşığından tepeleme biraz fazla. Zencifilim var. Defne yaprağı, acı çili biberim ve sumak var arkadaşlar. Toz değil tane sumağım var. Çok fazla beklemeden bizler yemeğimizi başlamaya geçelim. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bıçaklarımız da geldi. Gerçekten çok güzel olmuş. Burada yapan ustamıza çok teşekkür ediyorum kendisine. Ellerine sağlık. Gayet başarılı bıçaklar olmuş. Gayet güzel bıçaklarımız. Çok teşekkür ediyorum. Logomuz da gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, yemeğimizi başlama aşamasına geçelim. Evet, etlerimizi kuşbaşı doğradık. Şimdi tavamıza tereyağını koyuyoruz arkadaşlar. Tereyağımızın yanmaması için çok az zeytinyağı, normal sıvı yağ da olabilir.
Evet, şimdi etlerimizi ilave edeceğiz. Arkadaşlar çok hafif pişerken hemen içerisine defne yaprağımızı atıyoruz. Çili biberlerimizi atıyoruz. Sumağımız var arkadaşlar. Sumağımızı da hemen atıyoruz. Şimdi zencefilimizi koyacağız. Arkadaşlar çok küçük bir parça zencefil koyacağım. Güzel bir aroma verecektir. Bu arada içerisine sıcak su koyacağız. Önceden suyumuzu ısıtın veya kettle'da hazır bekletin suyumuzu. Şimdi etlerimiz kendi suyunu hafif çeksin. Sonrasında sebzelerimizi ilave edeceğiz. Evet, etlerimiz pişe dursun. Bizler sebzelerimizi doğramaya geçelim. Gerçi ben birazını doğradım. Ama şöyle göstermek istiyorum. Eğer arpacık soğanı küçük varsa hiç doğramanıza gerek yok. Ama böyle çok biraz büyükse onları ortadan ikiye bölelim. Bu sulu yemeğimizin özelliği sebzelerimizin biraz iri olması.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi altına çok güzel bir karamelize bıraktı. Çok güzel oldu. Evet, bu aşamada havuçlarımızı ilave edebiliriz. Öncelikle havuçlarımızı ilave ediyoruz. Yani iki tane küçük boy havuç doğradım ben. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bütün aromasını dibine bırakmış. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı ilave edelim. İçerisine çok az zeytinyağı daha ilave edeceğim. Çok az. Evet. Birkaç adet arkadaşlar biberlerimiz var. Onları da doğrayalım. Sarımsaklarımız var arkadaşlar. Bu sarımsaklar biraz aynı kestane gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zebzelerimiz çok kendine hafif çeke dursun. Evet arkadaşlar, zebzelerimiz hafiften kendini saldı. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. Arkadaşlar böyle birkaç dakika kendine pişsin. Ondan sonra patateslerimizi ilave edeceğiz. Evet, yaklaşık birkaç dakikadır zebzelerimiz ve etimiz haşlanıyor. Patateslerimiz var arkadaşlar. Bunları da aynı şekilde soğanlar gibi ikiye bölüyoruz.
Evet arkadaşlar, bu aşamada kekiğimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuz arkadaşlar göz kararı, siz damak zevkinize göre onu ayarlayabilirsiniz. İçerisine karabiber, çok az karıştırıyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatacağız. Patateslerimiz pişmeye yakın hazırlayacağız. Evet, yemeğimiz hazır. Patateslerimiz de pişti. Şimdi servis aşamasına geçiyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Bizden bugünlük bu kadar. Tadına baktım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Dediğim gibi eti önce karamelize yapıp daha sonrasında suyuyla ilave edince arkadaşlar gerçekten çok güzel bir aroma vermiş. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bizleri takipte kalmaya devam edin. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı ve bizleri lütfen paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.